Operatör kullanırken bunlara dikkat et. Hoş geldiniz. Bu videoda operatör nasıl kullanılır önemli noktalarına değinerek anlatacağım. Ben bir Jett oyuncusuyum ve operatör çok sık oynuyorum. Operatör Immortal'a çıkmamda çok büyük katkı sağladı. Kesinlikle tavsiyem operatör öğrenin. Bu videodan 4 dakikada en ince ayrıntısına kadar öğreneceksiniz. 4 dakika detaylı anlatım, 4 dakika klipler koyacağım. Vakit kaybetmeyelim, iyi seyirler. Bana soracak olursanız operatörünüzü en çok geliştiren olay bu olacak. Arkadaşınızla özel oyunda oynayıp hem çok eğleneceğiniz bir o kadar da moment'ınızı ve operatörünüzü geliştirecek bir oyun modu denilebilir. Burada olay arkadaşınızla birlikte Reyna alacaksınız. Her öldüğünüzde bir daha ult açacaksınız. Eğer arkadaşını siz vurursanız E basıp pozisyon değiştireceksiniz. Böylece defalarca operatör antrenmanı yapmış olacaksınız. Hem de hiç sıkılmadan.
Ya orospu ya.
Kaç? 288 mi vurdum?
Öyle şeyler. Amına koy, bir canım kaldı.
Atla daha sayda.
Atlayamıyorum ki amına. Atlayamıyorum ki amına.
Hey man, işte 360 flick.
Ya orospu düşmemi bekliyor ya.
Öncelikle ayarlar kısmını anlatacağım. Operatör kullanıyorsanız bilmeniz gereken ayarlar var. Öncelikle kontrollere geliyorsunuz. Ekipmandan operatör dürbünü döngü ve değiştir şeklinde var. Eğer bunu döngü yaparsanız böyle iki kere açılır sürekli. Ama bunu değiştir yaparsanız sürekli kapatıp açabilirsiniz bu şekil. Bu da peek almanızı hızlandırır. Mesela örneğin adamın yerini bilmiyorsunuz. Ya burada ya da burada. Sürekli böyle bakabilirsiniz. Bu size böyle bir özgürlük sağlıyor. Bu da önemli. Ben böyle oynuyorum. Onun haricinde eski CS'cilerin pek tercih etmediği, ben dahil, ama daha güçlü olan bir ayarı var bunun. Bu da keskin nişancı tüfeğini hedeflemeye basılı tut yaparsanız eğer, bakın gördüğünüz gibi basılı tuttuğum sürece açılıyor. Bu da daha da hızlandırıyor olayı. Yani daha hızlı zoom'u açıp kapatabiliyorum. Ama bu tabii alışkanlık meselesi. Yani bunda da çift zoom açamazsınız. Fakat değiştir yapıp dediğim gibi operatör dürbününde sağ tıka basılı tutarak çift zoom'a geçebiliyorsunuz. Ya da sağ tıka bir kere basıp kapatıp açabiliyorsunuz böyle. Ayrıca operatörle ısınmak için birçok yol var. Bunlardan biri poligonda oluyor. Buradan botları 50 hedef öldür seçiyorsunuz ve başlaya basıyorsunuz. Buraya gelip böyle peek alıp rastgele öldürüyorsunuz. Bu şekilde. E'yi açıp da kill dash yapabilirsiniz böyle.
Olay burada çıktığında olabildiğince hızlı vurmak. Fakat isabetli olmaya dikkat edin. Burada ayrıca dikkat etmeniz gereken bir olay da peeklediğiniz zaman A tuşuna basarak peekliyorsunuz. Kesinlikle WA falan yok. Sadece A tuşuna basacaksınız. Durmak için de D tuşuna bastıktan hemen sonra tıklamanız gerekiyor. Yani şu şekilde. Yani önce A'ya basıyoruz, çıkıyoruz. Durmak için D'ye basıyoruz ve vuruyoruz. Aynen bu şekilde. Bu sizin cidden operatörünüzü geliştirecektir bu antrenman. Ayrıca bunu dash'le de yaparsınız daha da iyi olabilir. Bir başka antrenmanda ayarlara gelip buradan botu ortaya çekip başlaya basıyoruz ve arkaya geçiyoruz. Burada olay bir bot öldürüp bir bot bırakacağız. Yani bir botu misleyeceğiz çünkü reload süresi. Diğer bota flick atmaya çalışacağız bu şekilde. Tabi bunu da misleyebilirsiniz. Bu biraz daha diğerine nazaran zor. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ayrıca size önemli bir mekanikten daha bahsedeceğim. Örneğin Jett aldınız, bir tane rakibi vurdunuz ve çekiliyorsunuz. Aşağıda smoke'unu attınız. Şimdi buradan direkt kaçabilirsiniz değil mi? Ama elinizde operatör var ve hala Jett'in dash'i bulunuyorsa. Yani operatör oynarken çok risk almanız gerekiyor arkadaşlar. Operatörü kaçarak oynamayın Jett'le. Bunu diğer pro oyuncuları izlediğiniz zaman da fark edeceksiniz. Hiçbiri kaçarak oynamıyor. Daha çok rakibin üstüne gidiyor, beklenmedik hamleler yapıyor. Smoke'unuzu attınız, peekleyeceksiniz. Önemli olan burada smoke'un önünden peeklememeniz. Genel olarak smoke atıldığı zaman bu smoke'un sağından ya da solundan peeklenir. Smoke böyle bir yuvarlak oluşturur. Eğer ki buradan peeklerseniz rakibi önce siz görürsünüz. Buradan da peeklerseniz aynı anda görürsünüz birbirinizi tam dikey olarak. Biraz daha arka çapraz peeklerseniz dediğim gibi yine siz görürsünüz rakibi önce. Ama önden peeklerseniz rakip önce silahınızı görecektir, sonra sizi vurması daha rahat olacaktır. Yani rakibin size refleks göstermemesini istiyorsanız biraz daha arkadan peekleyebilirsiniz ya da direkt smoke'un tam sağından çıkabilirsiniz. Bu da çok önemli bir bilgi, çok detaylı bir bilgi. Hani bunu biliyorsanız eğer smoke'tan çıkıp fight kaybetme olasılığınız çok düşer. Smoke atıp rastgele önünden çıkıp da adamı böyle peeklemekten kat kat daha iyidir ki sakın öyle bir şey yapmayın. Smoke attığınız zaman kesinlikle yanlardan çıkın rakibe göre.
Ya da şu arka çaprazdan kendinize pozisyon yaratın. Yavaş yavaş çıkın. İki seçeneğiniz var. Kesinlikle yapmamanız gerekense dümdüz adamın üstüne koşmak. Ayrıca dersiniz ben bu Jett'in dash'ine nasıl alışabilirim? Rakibi vurduktan sonra nasıl bu şekilde dash atma antrenmanı yapabilirim diyorsanız yine aynı şekilde 50 bot war'u açıp buradan rakibi vurup sürekli dash atabilirsiniz sağa sola. Bunu sürekli yaptığınız zaman bir yerden sonra alışacaksınız. Ayrıca oyunlarda da yapa yapa alışıyorsunuz genelde. Ama ısınmak için bu rutini yapmanızı tavsiye ederim. <laughs> Bir aslan dash geldi bu arada. Ayrıca bu poligondaki eğlenceli şeyi göstermeden bu videoyu kapatamam. Yeee! Burada çok daha fazla drone olduğunu biliyor muydunuz? At.
Harikasın. Kendi base'de. Kendi base'de dikkat et.
Kim açtı?
Harikasın.
Bir tane double var.
Mid öldü bir.
Yani rushlayacaklar. Direkt ileri.
Bakmıyorum.
Harikasın. Harikasın. Çok iyi.
B var. Low HP bir diğeri de. Burası burası.
Helal. Yok değil.
O da sağda.
Diğeri de orada olması lazım. Diğeri de orada olması lazım.
Chamber headshot yedi, çok low.
<laughs> Orası çocuğu.
A var. Spike A.
Spike A'da düştü.
Dönsenize, dönmüşler. Spike hala var. Var, iki tane daha var. Bekleyeceğim ben onu. Daha var mı?
Ya siktir git ananı s**eyim ya. O middeki yeni silah. Arkaya bakan yok.
One more, one more. Ya işte bak götünü.
Aa, girdim ben.
Kanka A'ya dönebiliyorsunuz mu yavaş yavaş?
Tam tüptekini oynayalım.
Top mid dikkat. Top mid bana oynuyor.
Tam tüptekini alacağım ben.
Nasıl
Bir tane daha üstte.
Amına koyayım. Ben de gözüktüm.
Adamın kafasını. Yat oğlum.
Helal.
Ama imdat.
Ben cross bozma şöyle. Ya soluna gelmiş ya.
Allah!
Arkadan görüyorum. Diğer üst. Atladı. <laughs> Ya adam aşağı.
Peki ben bunu bastığım zaman dash atsam ne olur? Oha. Buraya çıkılabiliyor muymuş?